Kapora dolandırıcılığı artık gittikçe yaygınlaşıyor. Uzmanlar da bu konuda uyarıyor. Peki nelere dikkat etmek gerekiyor? Detayları yirmi dört muhabiri Gülistan Yazbaşı aktaracak.
Sarı sayfa olarak bilinen ilan sitelerinde sahte ev ilanlarının sayısı her geçen gün artıyor. Piyasanın çok altında fiyatlarla verilen ilanlar kapora dolandırıcılığına zemin hazırlıyor. Üstelik siteler sorumluluk da kabul etmiyor. Peki bu süreç nasıl işliyor? Kapora dolandırıcılığında vatandaşın neye dikkat etmesi gerekiyor? Detayları konuşmak için yanımızda gayrimenkul uzmanı Şenay Araç var. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Kapora dolandırıcılığı nedir? Bu sistem nasıl işliyor?
E, kapora dolandırıcılığı sahte resimlerle, sahte fiyatlarla ve düşük fiyatlarla girilen ilan demektir. Burada amaç iki tane. Birincisi müşteriden kapora alarak e, müşteriyi dolandırmak. İkincisi de müşteriyi bu ilanla ofise çekip başka bir mülk pazarlamak. Şu son dönemde inanılmaz bu ilanlar gündemde. Özellikle satışın e, yoğun olduğu bölgelerde ve fiyatların düşük olduğu bölgelerde maalesef bu uygulanıyor. E, ev arayan vatandaşlarımız buna çok dikkat etsinler. E, asla evi birebir görmeden, mülk sahibinden e-devlet tapu bilgilerini istemeden hiç kimseye kapora yollamasınlar. E, eğer ki kendi başlarına hareket ediyorlarsa, bir e, emlak firmasıyla hareket etmiyorlarsa e, burada daha da dikkat etmeleri gerekiyor. İlanda cazip ilan diye müşteriye kanca atılıyor. Bu da müşteri bu evi ilanda resimlerini görüyor. üç artı bir daire diyelim ki iki milyona ilan girmiş ve sıfır bir daire. Aa, ben bunu kaçırmamalıyım, gerçekten çok cazipmiş diyerek bağlantısını kurmak için kapora yolluyor. O yolladığı kapora e, maalesef bir daha e, ne o telefona ulaşabiliyor, ne o ilan sahibine ulaşabiliyor. Yani e, dolandırılmış oluyor. Lütfen e, vatandaşlarımız çok dikkat etsinler. Mutlaka emlak firmalarıyla yol alsınlar. E, sosyal medya ilanlarında çok fazla var bu durum. E, WhatsApp gruplarında var. Lütfen WhatsApp gruplarından inanarak ev e, bakmasınlar. Evi birebir gitsinler. Bizzat görsünler. Bakın ilanlara konulan resimlerle gidip gördüğünüz evin resmi inanılmaz farklı çıkabiliyor. E, çok hassas bir konudur. E, insanlar bu birikimleri yıllarca bir araya getiriyorlar ve en büyük hayalleri de ev almak. Burada ev almak uğruna Acele etmeden yavaş, temkinli hareket etmeleri gerekiyor. E, dolandırılma.
Peki efendim, emlak piyasası bu durumdan nasıl etkileniyor bu kapora dolandırıcılığı olayından?
E, maalesef bizim piyasamızda bu çok fazla karşılaştığımız bir olay. Bakın e, şu anda yetki belgeleriyle ilan sayfalarına ilan girilmesine rağmen e, bu durum o ilan sayfalarında gözüküyor. Çünkü e, çok fazla ilan var. Denetlenmesi çok zor bir e, alan. O yüzden e, bunların hem denetlenmesi hem ilanın kontrol edilmesi, vatandaş böyle bir ilanla karşılaştığında hemen şikayet etsin. Ticaret Bakanlığı'na, Emlakçılar Odası'na, CİMER'e mutlaka şikayet etsin. Çünkü sahte ilanlara yüz bin lira ile altı yüz bin lira arasında ceza uygulaması var. Yani bu da e, caydırıcı bir e, uygulama. Ama lütfen vatandaşımızın yapacağı en önemli özellik bizzat alacağı evi birebir görsün, mülk sahibinden e-devlet bilgilerini istesin, kapora vereceği zaman da sözleşme yapsın. Bu sözleşmeye istinaden kapora bedelini İ B A N yoluyla açıklamalı bir şekilde e, yatırsın. Bunun haricinde belediye kısmı var. Belediyeden de araştırma yapabilir. E çünkü tapu daireleri bize bu bilgileri maalesef veremiyor K V K'dan dolayı. E, en e, yapabileceği en önemli şey E-Devlet'ten o mülkün e, o şahsa ait mi değil mi bunun e, tespit edilmesi.
Teşekkürler. Evet, kapora dolandı, dolan, dolandırıcılığına karşı vatandaşın yapması gerekeni, alması gereken önlemleri ve dikkat etmesi gereken noktaları konuştuk diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.